4 yıldız oldu. 4 yıldız oldu. 1714 ateş ruhu yeni sandıklar, ne oluyor? XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Clash Royale'nin güncelleme geldi. Nihayet ve çok beklediğim mükemmel bir şey de geldi. Üstüm başım ıslak, kusura bakmayın.
Önceki video sulu gülmeme challenge'dı da.
Bu güncelleme ile destemdeki en iyi diyebileceğim karta, yani efsanevi karta evrim geldi. Kraliyet hayaletine. Bakın mesela bilgiye basıyorum, hop, aa, evrim yok. İç Supercell duyurdu evrimi ama daha getirmemiş. O evrim de geldiğinde net onu yapıyoruz, çok güçlü. Güncelleme ile birlikte oyuna yeni sandıklar da geldi. Hatta bakın şu anda günlük savaştığımızda bizim o küp kutular yerine artık direkt sandık alıyoruz. Sanırsam bu sandıklar Supercell'in söylediğine göre aslında bizim küp kutu reis'in aynısıymış ama tipleri farklıymış. Biliyorsunuz ki Supercell böyle sinsi sinsi farklılık yapmayı ve böyle gizemler koymayı çok seven bir marka. Şimdi biz de 8220 kupada kupalı modda oyuna gireceğiz ve buradaki 4 sandığı da açacağız. Bakalım içlerinden ne gelecek? Gerçekten bizim küp kutular gibi aynı mı? Yoksa mesela belki şansları birazcık arttırıldı. Supercell böyle ayrıntıları vermeyebiliyor bazen. İçlerinden ne geliyor göreceğiz. Üstüne bakın Pass Royale'de de 3 tane bekleyen sandık var bizi. Bunları da açacağız. Hani belki günlük kutudan bir farkı varsa yoksa göreceğiz. Yani bayağı bir sandık açacağız. Golem ve cadı destemle giriyorum oyuna direkt. Ve ilk rakibimiz gelsin bakalım. 8220 kupada geldi. Şimdi hayaleti şöyle bir yollayayım bakalım. Hi hi ha basalım bir de. Aa bak bu olmadı şu an. Vallahi olmadı. Şöyle bir de mezar koyalım. Tamam. En azından orayı böyle savunmaya çalışacağız. Şimdi bakın ama golemim geliyor. Golem bir gelsin. Cadı artı golemi çakıyoruz, bitiyor. Tamam güzel, cadıyı bıraktım. Klasik taktiğim artık. Yani biliyorsunuz. Golemi önden bırakacağım. Bakalım adam ne yapacak. Büyük ihtimalle oyun bitti. Tamam, attık golemi. İyi oyuncuyu basıyoruz. Bir de hi hi ha basalım şöyle. Lan dur. Dur sarmaşık acil. Acil sarmaşık. Acil acil acil. Hop sardık onu. Süper oldu. Süper oldu. Hadi vurun lan. Vurun. Of çok iyi. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Çok çok iyi gidiyoruz. Bir de ejderha bırakalım. Net bitti oyun şu an. Hop ejderhayı da bıraktık. Süper. Mezar koymaya çalışacağım. Koydum mezarı da. Hadi bitirin aslanlarım benim. Goblinler vurun lan. Oyun biter değil mi ya? Hadi bakalım. Bence bitti ama. Hadi. Hadi goblinler. Hadi goblinler bitirir mi? Bitiriyor mu? Lan 112 canı kaldı. XO ailesi, tamam o zaman şöyle yapacağım. Oraya sarmaşığı attım lan. Şeye vuramadık ya. Bir sarmaşık daha attığımızda bu iş biter. Mezar taşını şöyle koyuyorum. Hadi bakayım. Şimdi ne olacak? İşte şu an bu oyun çoktan bitti de oynuyoruz işte yani. Reis <laughs> savunuyor XO ailesi. Evet bitti. <laughs> Tek atakta yok ettik diyebiliriz. Orada savunmayı bok gibi yaptık da gerek de yoktu savunmaya zaten. Bıraksak bile öldüremezdi yani. Çünkü tek bir sarmaşığa bakıyordu artık iş. 15 tane taç gelmiş. Öncelikle bunu fark ettim. Çok fazla bu. Ve yeni sandığımız da gelmiş. Tamam bakalım gelsin yeni sandığımız. Bir kere duruşu çok iyi. Önceki kutuya göre çok daha iyi duruyor. Sanki içinden daha iyi bir şey çıkacakmış gibi duruyor yani. Hadi bakalım. 2 yıldız, 3 yıldız oldu bak. Bizim gündelik küpler 3 yıldız olmuyordu kolay kolay yani. Genelde hep böyle 2 yıldızla falan kalıyordu. Böyle 1 yıldız, 2 yıldız. Nadir oluyordu. Bu şu an ilkinden oldu. Hadi bakalım açtık ve...
11.000 altın mı? Lan yeni sandıklar ne böyle? Supercell bunlar aynı falan değil lan, bizi kandırma bak. Baya farklı. Öncekinden ben hiç 11.000 altın çıkarttığımı hatırlamıyorum. 11.000 altın ne demek ya? Bir karakteri bayağı seviye atlatıyorsun yani bu kadar altınla. Ve tek bir kutu bu da. Of. Oy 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 oy. 8253 kupa olduk. O zaman şimdi tekrar giriyoruz bakalım. Girdik bakayım. ST Galaxy diye birisi. Şöyle yavru ejderhayı yollayalım. Sakince yolladık. Hatta golem atsam mı direkt ya? Neyse öyle bir şey yapmayacağım. Yolluyorum kraliyet hayaletini de şöyle. Sarmaşık oraya atacağım. Hoppala. Herhalde iskeletler öldürür ya onu. Tamam süper. Eksualesine bakın. Buz büyücüsü vs kraliyet hayaleti hayalet yendi. Helal olsun. Vur lan bir tane kuleyi de. Oh hiç vuramadı lan. Golemi attık ve iyi oyuncuyu da basıyoruz. Şöyle. Hihihi ha diyelim. Lan ayıp ettin şu an reis. Vallahi ayıp ettin bak. Sen o zaman buraya doğru getir. Gel o Pekka'yla. Pekka'nı gebertelim biz. Yavaş yavaş. Cadıyı saklıyorum oraya. Golemin olduğu yere atmayacağım çünkü yoksa oyunu vereceğiz. Cadı savunsun artık. Bizim golem tek başına şu anda oyunu alabilir. Hayaleti attık. Vur oğlum. Arkadaşlar bakın golemimiz de oradan alıyor şu anda kuleyi. Bir ejderha oraya gelir hadi. Aha vallahi geldi. Hoppala. Hadi bakayım. Tamam Pekka. Adam hala yenmeyi oynuyor. Tamam biz de bitirmeyi oynuyoruz. Mezar taşı koyalım bir tane. Hop ve bitirdik oyunu. Çok yakındı lan. Çok yakındı ve çok korkunç bir oyundu. <laughs> Ama yendik. Bu sefer 10 taç aldık ve sandığı da aldık. Şu anda bir yıldız. Az önceki sandık 2 yıldız olarak başlamıştı. Böyle bir fark vardı bakın. Bunu da unutmayalım. Şimdi tıklıyorum. Evet hala bir yıldız, hala bir yıldız, hala bir yıldız, hala bir yıldız ve bir yıldız. Bakalım ne verecek. Evet. Topçu verdi 2 tane destansı. <gasps> Lan kesinlikle yeni sandıklar daha iyi ya. Size de şu an yeni sandıklardan daha iyi şeyler geldi mi? Yoruma yazın bakalım. Herkese böyle mi geldi? Şu an çünkü çok daha iyi geliyor. Destansı hem de 2 tane ya. Bayağı değerli yani. PES Royale'den açalım bakalım şöyle kutu. Lan 5 tane kutu olmuş. <laughs> Oynadıkça geliyor. Aha 2 yıldız. Ver bakayım. Hoppala. 2150 altın. Oha ikinciyi de açtı. Lan hepsini açtım ama 5'ini birden ya. Vallahi 5'ini de açtık şöyle direkt. 3 yıldız oldu. Oo. 440 tane dev kartopu normal sandık lan. Kesinlikle daha iyi bu sandıklar. Kesinlikle şu an. 3 4 yıldız oldu. 4 yıldız oldu. 1714 ateş ruhu yeni sandıklar ne oluyor? Yeni sandıklar. İnanılmaz iyilermiş lan. Bu ne? Tam 2 yıldız bak şimdi. 2 yıldız yani dandik olması lazım. 28 tane ender kart dart goblini. Öf. Aşırı iyi lan bu ne? 110 tane elektro ruh. Çok iyi veriyorlar ya. Aşırı iyi veriyorlar. Bayağı iyi veriyormuş yenileri. Bence kesinlikle fark var çünkü öncekini açıyordum 10 tane sıradan kart geliyordu ya. Girdik bakalım. Girdik bakalım diğer oyuna. Alacağımız daha sandıklar var. Demek ki biz oynadıkça ekstra sandık gelecek bize. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Şöyle bir de mızraklı goblin de atalım oraya. Diye vursunlar oradan. Süper. Şimdi bizim dev reis geldi. Oha, iskelet artı goblinler yok eder mi orayı?
Of, büyücü geldi ya. Tamam. Cadıyı attım. Cadıyı niye önce attım ya? Önce golemi atacaktım ya. Yanlış yaptım şu an bak. Neyse tamam olsun. Golemi atarız sonradan. Sıkıntı yok. Hoppala hadi bakalım golem reis. Yürü yürü yürü. Elim sarmaşıkta şu an. Evet çok mantıklı bir hareket yaptım diyecektim ki böyle bir şey oldu evet. Pekka reis sen böyle bir dur bakalım ya. 14 seviye Pekka şu an yani. Bizim golem neyse bu da o kadar tehlikeli bir şu anda kart. Tamam. Oo, kuleyi aldık lan biz. Tamam. Bu oyun bizde, sıkıntı yok. Ve şimdi evrimli cadımız da geldi. Golem artı evrimli cadıyı atıyoruz. Bu oyun da burada bitiyor. Aa, adam saldı mı lan yoksa? Savunmuyor şu an. Yok yok, iksir biriktiriyor herhalde. O bir taktik olmalı, tamam. Bu taktikleri yemeyelim. Ben sonraki golemimi saklıyorum. Ve şimdi sonraki golem geldi ve iyi oyunduyu basıyoruz ve psikolojik olarak rakibe üstünlüğümüzü orada gösteriyoruz. Diyoruz ki oyun bitti çoktan, bak sen bırak artık diyoruz bu işleri. <laughs> Attık. Şimdi iksirimiz de iyice birikiyor. Şu an nasıl savunacak çok merak ediyorum. Ya adam bıraktı oynamayı ya da şu an savunmaya çalışacak. Bakalım. Bunu attık. Şimdi yavru ejderhayı atıyorum. Sarmaşığımız da var. Adam saldı ya. Saldı saldı, tamam. Adam saldı. Şöyle hayat atalım. Ne olur ne olmaz. Bir anda geri gelir. Pekka'ya atar falan ama güzel saldı. Ve oyunu rahatça yendik. Böyle salan reisleri seviyorum. Belki oynasa çevirebilecek ama kerizlik yapıyorlar böyle. <laughs> 12 taş geldi bu sefer ve sandık da geldi. Açıyoruz bakalım yeni sandığımızı ne veriyor. Ne veriyor? Yine çok iyi bir şey gelir mi bakalım. Bir yıldız oldu ama bak bir yıldız bile iyi veriyor artık bence ya. Açtık ve 28 tane goblin çetesi. Yani tamam evet. Buna böyle çok diyemeyebiliriz ama kötü mü asla değil bence. 28 tane kart gayet iyi. Hop öf. Sıra geldi son sandığa, hazır mısınız? Girdik bakalım, son sandığı alalım. O adamın direkt ama resminde Pekka var ya. Ben bu adamla nasıl kapışayım, nasıl kapışayım, nasıl kapışayım? Mezar taşı atayım şöyle. Tamam. Bu arada 14 adamın kral kulesi falan da şu anda öyle bir fark da var. Küçük kuleleri de 14, bizimkiler şu anda 13. Ama neyse ki golemimiz 15. Cadımız da 15. Buradan dengeleriz her şeyi. Şimdi golem geldi. Adam kıvılcım attı ama sıkıntı yok. Biz atağımızı yapıyoruz full artı full. Durmak yok. Ama adam elit barbar destesi oynuyor. Şöyle mızraklı goblin de atalım. En diye gitsinler, vursunlar. Vurun oğlum. Vurun koçlarım benim. Aslanlarım benim. Mezar taşı. Mezar taşını çok kötü attım. Çok yanlış attım da adam oyunu şu an kaybetti ama yani reis. Böyle yapıyorsun da sen oyunu verdin ama şu an. Aha da oyunu yendik. <laughs> Adam full atak, sıfır defans yapıyor ve şu an geberdi. Bayağı rahat yendik açıkçası. Çok güzel elde. 10 tane taş geldi bu sefer. Bakın rastgele taş geliyor. Anlamadım şu an. Taş mantığı herhalde değişti. Çünkü önceden hayatta kalan her kulemiz için taş alıyorduk. Bir de yok ettiğimiz kuleler için alıyorduk falan. Şimdi herhalde sistem daha farklı. Çünkü 15 geliyor, 10 geliyor, 12 geliyor. Ona bakarız. Aa, bakabiliyoruz lan direkt buradan. Yok edilen kule 3, savunulan kule 2. Taca hücum artı 5 veriyor. Oha, direkt 3 taca oynayalım diye böyle bir şey yapmışlar demek. Çok iyi lan. Ben sana hep 3 tacı oynuyordum. Şu an benim için çok iyi oldu bu. Son sandığımızı da açıyoruz bakalım. Ne geliyor içinden? Bir yıldız. Hadi lan 2 ol bari be. Son sandıksın hadi. Tıkladım. Hala bir. Hadi 2 olursun. Hadi bak 2 tık daha hakkım var. Hadi son tık lan 2 ol be. Olmadı be. Püh sana lan. Hadi bak ne veriyorsun.
7 Valkür ama yine iyi. Ender kart sonuç olarak yani 7 ender bence gayet iyi bir miktar. Hani az önce çünkü 28 tane sıradan kart gelmişti. Mantıken 7 ender kartta yaklaşık olarak 70 sıradan kart ediyor. 10 katı olduğunu düşünürsek bence bayağı iyi yani. Bir yıldızlı bir sandığa göre aşırı iyi kesinlikle. Ben çok beğendim. Aşırı beğendim. Bayıldım yani bu yeni sandıklara. Şöyle günlük fırsatlara bakalım. Oo, beleş altın diyorsun ha Supercell, bunlar da ver. 50 milyon sürüsü. 100 kraliyet devi. Tamam, destansı duvar yıkıcı, mega minyon da alalım. Her şeyi evden toplayalım. Her gün bunları gördükçe mutlaka almaya çalışıyorum. Bu kraliyet sandıklarında fark var mı? Yıldırım sandığı, talih sandığı, efsanevi kral sandığı aynı gözüküyorlar. Tip olarak bir değişim yok. Bizim bu gündelik kutular manyak değişmiş ama. Ve kesinlikle ama kesinlikle çok aşırı iyi olmuşlar. Bir saniye lan. Bakın buradan koleksiyon kısmına geldim ve koleksiyon yeni kule birliği açmışız biz. Ben bir an normal kart açtık sandım destansı lan. Topçu bizim kule birliğiymiş lan. O aşırı değerli bunlar. Destansı enderlik, bir bakayım bir toplu alan hasarı mı vuruyor lan yoksa bu? Bakayım vur lan. Yo, tekli vuruyor. He. Vallahi bak bir an çok heyecanlanmıştım ya. Böyle toplu alan hasarı falan vuruyor sandım. Çok çok iyi olurdu o zaman var ya. Of hop tamam gebertiyor. Yarasalara karşı vurabiliyor mu? Vurabiliyor. Ama bayağı yavaş vuruyor. Yani şu an bir garip geldi ya. Yarasalar da öldü şu an. Yarasaya karşı öldü kule yani. Bu nasıl bir kule? <laughs> Hançer süresi en kötü diyorsunuz da. Bence bu daha kötü yani. Şuna bakın. Vuruş hızı 2,2 saniye. Çok yavaş ya. Yavaş ancak güçlü. Kulede dev bir top olmasından daha iyi ne olabilir? Kulede taramalı hançer fırlatan birisi olmalısı. Yani şuna bir bakın. Hep en kötü diyorsunuz da yani resmen tarıyor hançer süresi. Bakın bakın bakın. Hop tık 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 tık. Resmen minyonlar bile vuramıyor ya. Hani bak bir kere vurdu gördünüz mü? İki kere vurdu yani işte az. Okçularda falan. Bakın domuz binici vuramadı bile gördünüz mü? Bak bir sürü şey attı hop vuruyor tabi. Hançerleri bitince biraz yavaş vuruyor. Ona yapacak bir şey yok. Ona göre oynamak lazım. Bence çok iyi yani. Topçu da yani yavaş ama güçlüymüş. Belki böyle daha çok tankları eritmek üzerine golem veya Pekka gibi bunları eritmek üzerinedir ama ben yavaş vuranları çok sevmiyorum ya. Çünkü çok savunma yapmadığım için goblin fıçısı atıyorlar. Bu topçuyla var ya biz direkt kuleyi veririz yani tek goblin fıçısında. Bu vurana kadar 2 saat çok sıkıntı. Ama çok sevindim yine de çünkü yani topçu gücünün yanında can miktarı da ön plana çıkıyor. Canı çok yüksek. Daha 6 seviyeyken bile böyle can seviyesi. Hançer düşesindeki az yani. Can miktarı çok düşük ama hızlı vuruyor. Bayağı sevindim şu an topçuyu çıkarttığımıza. Umarım şu çıkmayan tek kule birliği efsanevi pankek aşçısı reis de çıkarabiliriz. Çünkü onu çok övüyorsunuz yorumlarda görüyorum. Hem hançer düşesi hem de onu kullanırız. Bayağı iyi olur. Umarım yakında çıkar o da. Aşırı iyiydi, yeni sandıkları açtık ve içinden çok iyi şeyler çıkarttık. Binlerce kart çıktığı oldu ya, böyle bir şey olabilir mi? Mutlaka yoruma yazın yeni sandıklar hakkındaki düşüncenizi. Bence farklı. Bence daha iyi çıkıyor. Ben öyle gördüm şu an bu videoda. Gerçekten çok eğlenceliydi. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ben Instagram, TikTok'a girip beni takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.